Arkadaşlar merhaba. Sınavlarda önemli konulardan bir tanesi de şu, direksiyon sınavlarında. Yerdeki kesik çizgi. Bakın bizim sağımızda ve solumuzda kesik çizgi var. Biz bu kesik çizgi olduğu sürece hem sağa hem sola geçebiliriz. Ama bu kesik çizgi düz çizgi olduğunda ne sola ne de sağa ne taraftaysa geçme şansımız yok. Şu an canlı canlı yolda giderken sağ taraf ve sol tarafta kesik çizgi. Bak sağdaki ve soldaki kesik çizgi devam ediyor. Sağ tarafta düz çizgi oldu. Artık sağa geçemeyiz. Şimdi tekrar kesik oldu, geçebiliriz. Gördüğünüz gibi düze geldiğinde şerit değiştiremezsiniz. Tekrar burada devam ediyoruz böyle. Şimdi sol tarafta düz çizgi oluşacak. Sol tarafta düz çizgi oluştu. Sola geçemeyiz arkadaşlar. Çok dikkat edin bunlara. Sınavlarda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.